Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Relux'un Procare Magic saç düzleştiricisini yakından inceleyeceğiz. Ben hazırlanırken saçlarımı bu düzleştiricimizle şekillendirdim. Hadi gelin hep birlikte performansına yakından bakalım. Evet, performans olarak gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Düzleştirme esnasında herhangi bir elektriklenmeye rastlamadım. Çünkü plakasının üzerindeki güçlü kaplaması statik elektriklenmeyi ortadan kaldırmış. Bu hem saç hasarını azaltıyor hem de saçların daha pürüzsüz kalmasını sağlıyor. Saçlarımı düzleştirdikten sonra hafif günlük kullanabileceğim dalgalara da yer vermek istedim. Plakanın yapısı buna çok müsaitti. Bu yönüyle de gayet kullanışlı ve bence bu model saçları oldukça havalı gösteriyor. İşlem esnasında şunu da fark ettim ki plakalarının ultra kaygan ve 12 santimlik bir uzunluğunun olması işimi oldukça kolaylaştırdı. Özellikle benim saçlarım kıvırcık bir yapıya sahip olduğu için bu durum benim çok hoşuma gitti gerçekten. Düzleştiricimizin 150 ila 230 derece arasında 5 farklı ısı ayarı var. Ben kendi saçlarım için 230 dereceyi tercih ettim. Bence gayet idealdi. Siz de kendi saç tipinize uygun olan sıcaklığı ayarlayabilirsiniz.
Ürünümüzün 52 wattlık gücü var. Açıldıktan hemen sonra 30 saniye içerisinde ısınarak kullanıma hazır hale geliyor. Bu da acil durumlarda işinize oldukça yarayacak. İşiniz bittikten sonra ürünün açık kalması halinde 60 dakika sonrasında otomatik kapanma özelliği devreye giriyor. Hele ki unutkan biriyseniz bu özelliği çok faydalı olacak. Bir de ürünü kullanırken kablo uzunluğu ve bu kablonun 360 derece dönebiliyor olması bana herhangi bir zorluk çıkarmadı. Gayet rahat bir kullanım sunduğunu söyleyebilirim. Evet, incelememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de hoş ve pürüzsüz görünen saçlar için Relux Procare Magic saç düzleştiricimize geç kalmayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere, hoşça kalın.